Pardon, Rumeli Feneri. Günaydın.
Güno.
Çok gün o değil mi?
Çok güno, evet.
E, saatlerimiz arkadaşlar üç. Ama ben bugün gerçekten erken kalktım.
Olsun. Evet.
Değil mi?
Er
Sen de, hatta Melisa'dan erken uyandım.
Ben erken, senden erken uyandım. Ben yatakta telefonla Hay Day oynuyordum. Er tamam hadi bir seferlik oyna.
Yalan. Yalan.
Bir taksi geliyorsa mı?
Şimdi caddeye geçiyoruz. Muhtemelen o. E, <laughs> evimiz caddeye çok yakın olduğu için taksiyle gidiyoruz. <laughs>
Bizdeki bu aşk kokuşluluk, konteslik.
Evet, bugün güzel kombinler yaptık.
Öne mi oturmak istersin sen öne?
Tabii ki. <laughs> Bilmiyorsun sanki. Neyse, taksiye binelim arkadaşlar.
Bugün burayı da Instagram'da gördüm. Kanka ya her yere gidip oturmak istiyorum ya. Aa, Simya bile var orada. Osman, aa. Ben her yere oturmak istiyorum ya.
Tam anında kamerayı açmışım.
Ya of of Allah'ım, of of of.
Ama bak ışık çok güzel. Şurası parlamazsa.
Ay, bak bir gün buraya gelelim, unutmayalım, tamam mı?
Grown arkadaşlar, burası Ahmet Aksöz'ün mekanıymış.
Evet. Ee, buradan manifestliyorum Ahmet Aksöz'ü.
Kendisinin.
Neyse. Şeye gidiyoruz şimdi.
Nereye? Oraya mı oturuyor? Buraya mı istiyorsun?
Grandma'ya. Hayır yok yok.
Ha, benim istediğim yere.
Senin istediğin yere oturacağız.
Orada çok güzel bir ışık vurmuş. İnşallah bugün o ışık, o ışık vurmuyorsak oturmamıza gerek yok.
Şey o.
Kalkabiliriz.
Bu saatlerde gelmiştik biz bu arada yine.
İyi.
Ay güzel hava.
Evet ama çok güzel. Ben arkadaşlar elbise giyebilmek için bot <laughs> giydim. Çünkü bu elbise sadece botla giyilebiliyor.
Terliyor mu? Şu an sıcak bak.
Şu an değil. Arabada çok bunaldım.
Sola doğru gideceğim.
Ama şu an iyiyim.
Cadde ya. Cadde aşkım.
Bu arada taksici bizi dolandırdı.
Evet, bir tık dolandırım.
Ya ben artık cadde yolunu evden hani S D L'de gidip gel geldiğimiz için çok iyi biliyorum. Ve bizi o kadar dolandırdı.
Aha.
O kadar dolandırdı ki. Yani böyle dedim, ben sana ne diyeyim be? Ben sana ne diyeyim? Dua et kavga çıkartmadım. Çirkef bir insan değilim çünkü. Ama çıkartırdım orada.
Yaparım abla biliyorsun.
Neyse dedim. Yaparım abla yani, ne olacak? Evet, bugün ben de Selahat, Selahattin <laughs> Işıl'ı görmeyi manifestliyorum. Denizcan'ı da olabilir. Bu hanımefendi geçen gün Denizcan'ı gördü.
Evet. Denizcan Aktar.
Bir bakıştık beş saniye falan.
Neyse. <laughs> Artık sevgilisi de yok. <laughs> Manifestleyebilirsin.
O da beni bekliyordu zaten.
<laughs> Melis, seninle evlenmem lazım.
Beni ziyaret ediyor. Aa, aktı mı?
Melis, ne oldu? Biraz.
Benim gözüm çok yaşarıyor ya.
Sevde'nin de şey oluyor, akıyor hep. Neyse biz gidelim. Kafayı yedi ya. Çok çirkinim deyip duruyor.
Geçiş döneminde problem şöyle. Böyle çek. Alma alma. <laughs> O da çok saçma oluyor. Dur bekle bakacağım şeyine.
Göster bize indirim ayakkabılarını.
Favorilerim. Ne oldu? Dolu mu?
Yok, geldi. <laughs> Evet, vlog çekiyorum da bugün.
Ne alaka?
Gerçekten mi? Evet. İlayda. Artık vloglarım çok farklı insanlar oluyor.
Herkes.
Herkes. Evet, oturduk.
Bence de sıkıntı var.
Burası çok güzel ya.
Otelde de her şey ultra her şey dahil olunca çok iyi oluyor.
Ya orası öyle, doğru.
Trenler
Ya. Bugün kaçıncı gördüğümüz hamile kedi bu?
Üçüncü sağ olun.
Teşekkür ederiz. Kullanmıyoruz. Ay arkadaşlar ben biraz kötü oldum. Hafif tansiyonum düştü biraz. Midem bulanıyor. Eve geldim. Esmoş gelecek. Normalde Esmoş'la buluşacaktım. Eve geldim. Şimdi üstümü başımı çıkartacağım ve döküleceğim. Esmoş gelecek. Sonra onunla oturacağım.
Yaptı. Yanlış mı söylüyorum, doğru söylüyorum.
Arkadaşlar <laughs> ben YouTube çekmeyi unutmuşum.
Ateş kaza yaptı aynen.
<laughs>
O başlık.
Keşke on çekiyor olsaydım falan.
İyi oldu ya.
Belki hasar oradan karşılardık. <laughs> Benim kazandığım otuz lirayla.
Satacağım arabayı falan ya. Sigortası bozulması falan.
Neyse hemen anlatacağım. Bugün işte Kavacık tarafında buluştuk hep beraber. Ben Yiğit'i çekmedim. Orada oturduk ettik. Yiğit kalktı gitti. Biz de Anadolu Hisarı'na Galya'ya geliyorduk. Yine fikir benden çıktı. Ateş, bu arada ben bir daha mekan önerisi asla yapmıyorum. Şuraya gidelim asla demiyorum. Ne?
Sen niye önde oturmadın?
Çaldı önü. Ben ne zaman Ateş'e, ha farkında mısınız? Şuraya gidelim desem, bak Yeniköy'de araban çekildi. Rumeli Hisarı'na gidelim dedik. Onca yol teptik. otuz otuz beş kilometre gittik. Rumeli Fener'e, pardon Rumeli Fener'e. Gittik. Kapalıydı.
Bugün Anadolu Hisarı'na gelelim gelelim Galya'ya gidelim diye tutturdum. Bugün de arabaya çarptık. <laughs> Geçmiş olsun.
Ama çarptık.
Aynen.
Ama biz çarptık.
Biz çarptık sayılıyor.
Hayır, onlar çarptırdı.
Ne işi?
Neyse oturduk buraya. Öyle birazcık çekeyim istedim. Ne haber? Özledin mi vloglarımı?
Ha, çok özledim ya bayağıdır. Ulan diyorum YouTube'da önüme bir şey düşmüyor. Ne düşmüyor? Enise düşmüyor.
Kafayı yedim, bu fiyat var mı?
Yemek yerken bir şey eksik, anladın mı?
Oğlum San Sebastian yüz doksan lira olur mu? Olamaz.
<laughs> Türkiye ekonomisi Nisan başlıyor.
Konuşmayacağım. Bugün kendime söz verdim. Bugün kendime söz verdim.
Keşke sinebini açmasaydım, gösterecektim.
Neyi?
Bugün siyaset konuşmayacağım. Mesela çok güzel bir mekandayız. Buraya mekanı önermiyorum. Gelmeyin. Burası çok dolu olmasın. Çünkü çok güzel.
Şaka yap.
Ay vlog çekiyorum. <laughs> Selam vermek ister misin?
Vlog neymiş?
<laughs> Süpersin Özkan.
Hayatı internete çekiyorum.
Kaç tane beğeni geliyor? Ona göre.
Değişiyor. Mesela otuz iki bin izlenen videom da var. Atıyorum altı yüz izlenen videom da var.
Ya şimdi benim bu Beykoz bölgesinde biraz yaşamışlıklarım fazla. Bakma garsonluk yaptım. Şimdi rezil olmayalım.
Olmazsın olmaz. <laughs> Beni genelde öğrenciler izliyor.
Bunu düşünmem lazım.
<laughs> Tamam.
Bunu düşünmem lazım.
Zaten sütlaç fındıkla yenir.
Öyle mi oldu?
Evet.
Allah'ın Konyalısı nereden?
Fıstık mı? Sütlaçta.
Şaka yapıyorum ya.
Abi ben zaten o araya
Cahil.
Lan ben düz yiyorum abla, ben fındıksız fındıksız. Dümdüz çatallıyorum, kaşıklıyorum pardon.
İyi düşünebilirsin, fındığın kilosu <laughs> otuz lira. Hani öyle düşün.
Afiyet olsun. Güzel mi?
Bunu beğenmeme şansım yok.
Ateşte top beşe girecek <laughs> bir tatlı söyledi kendine.
Biliyorum da işte.
Biz de ortak <laughs> bir tatlı.
Ha. Bir ucundan ben gireceğim şimdi. Enise çok bir şey yemeyecek gibi geliyor.
Yarın ha yarın sabah.
Erimesi gerekiyor şu an. Bakalım eriyecek mi?
Gidince şey yaparsın ya.
Sıcak değil ki çikolata.
Görüşemedim ki.
Sıcak olsa erimesi gerekiyordu.
Ben arayıp şikayet edeceğim ya. Bana çok ağır geliyor. Çok çikolatayı vallahi bilmiyorum ki. Alıyorum yarısını yiyorum. Çok ağır.
Ama diyor ya, herkes yemeyince tadı olmuyor.
Geçti o abi.
Olur bu arada ya.
Aa, dondu lan çikolata.
Güzel yani.
Ne güzel oldu.
Güzel evet ama böyle bir esprisi yok yani. Oreo
Şov.
Osman çikolata.
Aynen.
<laughs>
Oreo ile şey birleştirmişler.
Nasıl öyle oldu lan?
Konsere gidiyoruz bugün de. Çok uzun zaman oldu alalı yani. Bir ayı geç, bir ay oldu. Bir aya geçmiş bile olabilir. Tan Taşçı'yı ben çok ama çok istiyordum geçen sene de. Ve Harbiye'de birkaç gün peş peşe çıkıyor ya. Bugün de biz Tan Taşçı'ya gidiyoruz konsere, Harbiye'ye. Heyecanlıyım çünkü beklediğim, istediğim bir konserdi. Hani enerjisine bir de e, orkestrayla çıkacak diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam eğer. Hazırlandım, çıktım şimdi. Ee, oraya doğru gidiyorum. Dün, dün ne oldu? Dün abim şarjım bitti arkadaşlar dün. Dün en sonra çektim. Ondan sonra tatlarımızı yedik, sohbetimizi ettik. Çıktık, evlere dağıldık. Zaten benim de şarjım bitmişti. Şimdi işte evden çıktım. Ee, Harbiye tarafına doğru gidiyorum. Metrobüse bineceğim ilk önce. Sonra ya otobüs ya metro yapacağım. Kameramı silmeyi unutmuşum. Neyse, böyle bir kombin yaptık bugüne de. Kot pantolon, içime tişört giydim, üstüme deri ceket aldım üşümemek için. Ay, araba geliyor, ölüyorduk. Neyse. Şimdi metrobüse binelim. Konsere gidelim. Tamam.
Ve severken hata seni sevmek, yüzüne dokunup kokuna çekip içini
Yor derdim kederim, özledim yemin ederim. Bilsen nasıl çarpıyor yüreğimde.
Ayrılığın ertesi ummadığım anda solma vurdu. Yan bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyam yalan. Bu acıyı bilen var mı? Ben altından çıkamıyorum. Yerimi gören var mı?
Çıktık.
Aşırı iyi değil miydi?
İdare eder.
Ya biraz önce biraz önce neler diyordu?
Geyliğin ortaya çıkmaması için
<laughs> Hayatımda izlediğim en iyi sahnelerden biriydi. O o koro var ya, o koro.
sanat ya ve sanatçı ya.
Gerçekten evet, neler dinledik bak solo olarak.
Tantaşçı, Tantaşçı bizi izliyorsa yani bize V I P bilet.
<laughs> Keşke ne olur ne olur tam seni tamamen önden izlemek istiyorum. Şey keman, e, ondan sonra cello, saz, başka neyin sololarını dinledik?
Darbuka, darbuka.
Darbuka falan inanılmaz iyiydi. Akustik gitar falan. Koro, uf çok güzeldi. Çok güzeldi.